Evet. Bayağı kulağım çınlıyor.
Tamam. Benim de kulağım çınlıyor da yapacak bir şey yok. Bağıracağız falan filan olacak.
Oğlum ben Spider-Man'im he.
He.
Bisküviyi havada yakaladım, düşüyordun. Aha kapı.
Yemin et. Aha lan kapı.
Vallahi.
<laughs> Basitti. Yoruldu benim adam ya.
Oğlum E'ye bassana.
Nasıl açıyoruz?
E, E Q yapsana E Q.
Ha, hop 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 hop. Oluyor mu? Sende? Ne, nasıl basıyoruz?
Aşağı kapıyı.
Nasıl nasıl açıyoruz? Ha, F ile mi?
F F.
Ben de sabahtan beri tıkladım. Aha, bir şey yazıyor. Ne diyor? Ee,
Terbiyesizlik yapma ya.
Dead thing. Ha, bu şey kaçmamızı istiyor. Çıkış onar. Ha. Sandım. Nereden o geldi o ses? Ananı. Geliyor.
Aa gelme koşun.
Çocuk bir anda çıktı ya. Bir dakika, arkamda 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 yoruldu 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 görünmüyor mu?
Lan yorulma.
Çocuk koş. Koş. Burak sana doğru getiriyorum bunu. <laughs> Burak neredesin? Burak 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 Burak. Bir dakika, bundan nasıl kaçacağım ben? Bu sürekli beni peşecek koyayım. Ananı avradını yakaladı beni ya. <laughs> Ya Burak.